Nereye düştün lan? Vallahi biri daha var orada. Bir içeri yapmam lazım. Silahım yok. Oy, bu daha iyi oldu.
Şimdi yedim seni ulan! Kaçma ulan hergele!
Don't give
Ulan bu bana yapılır mı be? Bana yapılır mı be?
up.
Hayır be.
Your teammates can still recall you.
Çok az canla daldım ya. Sıla benden korktu. Kanka ne yandan geldin sen? Bu tarafta yok. Aa, en arkaya açmış. Akıllıya bak sen.
Evet, takımda. He. <laughs>
Sıla yine ya.
Allah seni kahretmesin.
Hele Emre abime bir yanlayayım.
Yanlamayacaksın ya. Senin bu yanlamalar yüzünden adam vuramıyoruz biz.
Eskisi kadar yanlamıyorum bir kere. Nankörlük etmeyin.
Adam...
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarzın var.
Bu sezonda da şu evde ne varsa herkes oraya gidiyor. Bak yine araba var orada.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Marked a vehicle.
Aha orada.
Oyunda en nefret ettiğim yerlerden bir tanesi. Hiç sevmem burayı.
Kanka.
Hadi tek at ona.
E, aha. Ay.
Yanlış attın.
Çıkar çıkar, buradayım. Lan. Kanka buradayım mı?
O adam bir daha göstermez sana ya.
Kapının ucuna attım.
Gel Cihat gel.
Si Siboş bak. Oraya baktırır ki
Sen niye bakıyorsun Cihat'a? Ben buradaysam sen niye Cihat'a bakıyorsun Allah'ım? Adama şimdi gidip vurur. Seni var ya burada <laughs> yaka paça gerçekten odadan atarım bak. <laughs>
adam seni alsın. Kanka kaçma la. Ne olursun.
Sana A V M atsalar kaçmaz mısın? O adam da gerçekten kaçmamış.
Lan oğlum iki oldular bunlar.
Yok mu bir yerde vurulsan? Ya ah bir vurulsan. <laughs> Tuvalet terlesini nasıl dövüyorum bir seyret ondan
Ama bak
Kes sesini!
sonra.
vurdum A V M'yi de karnına vurdum ya.
Karnından vurunca ölmüyormuş demek ki bak. Boşu boşuna ziyan ettin. Emre'nin orada yüreği sızladı giden mermiye.
Allah, Siboş iki kişi geldi. Siboş. Siboş kaç.
Molotov'u da kendine at.
Kaç lan.
Öldürecek bu herifler beni! Kurtarın ne olur!
Öyle yok, öyle yok. Yakın yok, yakın yok, yakın yok. Yemin ediyorum erkekliğin onda dokuzunu yaptım. Öyle ikiye tek basma yok.
Evet, fark ettim onu.
Ayıp oluyor lütfen. Bak lan.
Kör gözünü.
Gel gel, biri geliyor. Yürek mi yedin sen tek başına oradan bana geliyor? Oğlum adamın ensesine nişan alıyorum ya. Senin Allah belanı vermesin Fuat.
Kurban olayım çekil de ben sıkayım şunu A V
Hayır şu
M'ye. Çok merak ettim, atabiliyor muyum acaba?
arkadaşını kaldırmaya gidiyor Sivoş. Sana kaldırır mıyım ben onu? Bak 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 önümde gördün mü bak bak.
Görüyorum, görmem mi? Hadi hadi.
Ne yapayım? İneyim süpürgeyi mi iteleyeyim?
<laughs> Adam seni vurursa sana vururum.
Kanka.
Var ya. Hiç azıcık.
Baksana bu mermi bana nasıl dayanacak?
Şey, o mermi sana dayanmayacak, onu anlatmaya çalışıyorum.
Allah canımı alana kurtulam.
Veririm biliyorsun.
Hayır hayır o değil. Çüş. Abi ben la sen yiyince niye düşmüyorsun ya?
Help!
Çüş.
Yek.
Öndeki adamı sıkarken bana döndü orada.
Ben lobide kimseyi göremiyorum. Hareketlere bak, hareket.
Toprağımı neydi? Derin derin kazın mıydı lan? Mezarımı derinde kazı.
Şimdi gelsene konuşsaydık biraz.
Hadi verip vereyim sen bunu. Şuradan bir girelim bakalım. Ne var ne yok hiç toplayalım. Leşini çaldım ama helal et dayıla. Oğlum yirmi kişi yemişler bitirmişler bunu. Sabahtan beri geçip oraya milleti vuruyorsunuz değil mi? He?
Don't give up.
Hayır be.
Your teammates can still recall you.
Hayır be. Lan.
Nice.
Lan. Neredesin sen A V M'li kardeşimiz? Bu A V M'ye ihtiyacım var sanki. Bu da benim gibi manyak ha. Hem M G hem şey kullanıyor. Gördüm. Hayır be. Abi sana bildirim mi geliyor? Dört. Bebeğim nereye gidiyorsun sen sen? Sen lan? Sen değil değil. Bunun mermisi. E.
Bu kadar şeyin içinden bir tane denk getiremediniz, helal olsun. Çıkar çıkar.
Sen ne yapıyorsun İbrahim?
Sakın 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 sakın. Hadi oğlum.
Herkes haddini bilecek.
Hayır. Ne oldu? Ha? Ne oldu?
We're the best.
Size bu lazımdı, bu bu. Dans ede ede. Her kuşun eti yenmez aslanlarım. Uzaktan öyle şekil şükül. Ama bir an dedim gittim ha. Yemin ediyorum bir an dedim. Mümbürtüye gittim dedim.